Herkese merhaba arkadaşlar. Grass airdrop'undan sonra güzel bir wallet geldi. Bu wallet'ın da iyi bir airdrop'un olacağını düşünüyorum. Çünkü ciddi bir topluluğa sahip ve sosyal medyada oldukça ön plana çıktı. Bu sebeple ben de video alma kararı verdim. Hemen e, programın arayüzüne girince sizi şöyle bir e, arayüz karşılayacak. Şunu çarpıdan çıkıyorum. Telefon uygulamasını indirince bu bir kripto cüzdanı arkadaşlar ve testnet aşamasında bu testnet karşılığında testnet'e giren herkes ödüllendirilecek. Şu an e, gem kampanyası diye bir şey var gördüğünüz gibi ekranda. Burada arkadaşlarınızı davet ederek ve invite kodunu kullanarak ekstra ödül kazanabiliyorsunuz. Girişte bunu da size göstereyim. Gem e, kampanyasına tıklayınca şu an devam ettiğini görüyorsunuz. Arkadaşlar burada günlük olarak bonusunuzu almanız için bir tuş var. Burada olabildiğince fazla gem biriktirmeniz lazım arkadaşlar. Bu biriktirdiğiniz gemlerin karşılığında tıpkı Grass gibi size projenin kendi token'ından ödüllendirme yapılacak. Bu token'ı daha sonra bozdurup U S D T'ye çevirebileceğiz. Şu an bugün yüz on üç adet ben bonus almışım gördüğünüz gibi aşağıda. Siz de burada her bonusu tıklayınca e, buradaki cüzdan bakiyenizin arttığını göreceksiniz. Bunun dışında aşağıda misyon kısmına girince burada bazı görevler var arkadaşlar. Bu görevlerde ekstra puan toplayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu görevleri de yapmanızı öneririm. Bu görevler arasında e, Twitter'ı takip etmeleri var. Arkadaşlarınızı davet etmek var. Zealy kampanyasını eğer e, başlatırsanız burada ekstra beş yüz e, gem kazanabiliyorsunuz. Bunun dışında bonus kısmı var. Bonus kısmında ise e, şu ana kadar aldığınız bonusları burada görebiliyorsunuz. Az evvel aldığım yüz on üç adeti burada görebiliyoruz. E, bunun dışında otuz sekiz adet daha almışım. View all deyince de e, bütün e, topladığım ödülleri burada görebiliyoruz arkadaşlar. Zaten giriş oldukça basit arkadaşlar. Yani çok detaylı bir e, videoya da aslında burada gerek duymuyorum. Çünkü hani her e, ne kadar detaylı anlatsan da genelde insanlar detaylara girdi mi aslında e, videolar e, daha az izleniyor. Bu proje nasıl, bu projeden ne kadar kazanabilirim algısıyla genelde izleniyorum. Bu yüzden bu tarz videoları biraz daha kısa tutmaya karar verdim. Özetle e, bu proje e, bir cüzdan projesi ve olabildiğince fazla gem toplamamız lazım arkadaşlar. E, Twitter sayfalarında şu yan tarafta size gösterebilirim. Şu an elli yedi bin takipçisi var. Son sabitlediği tweette de bir partnerlik açıklamışlar. En son paylaşımında yedi saat önce yapmış. Yani aktif olarak Twitter'larında kullanıyorlar arkadaşlar. Bu arada beni de Twitter sayfamdan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Onur Yalin diye Twitter hesabım var arkadaşlar. Zaten diğer sosyal medya hesaplarımda YouTube'daki açıklama kısmına bırakıyorum. Bu Gem projesinin linkini de yine YouTube'un açıklama kısmında bulabilirsiniz. Aklınıza takılan sorular olursa mutlaka yorum kısmından yazmayı ve Telegram grubumuza gelmeyi unutmayın. Herkese bol kazançlar dilerim.